Bu senin annemi kurtardığın için.
Bunu yapma.
Neden?
O patron, ben de çalışanım.
Ama benim patronum değil ki.
Ne yapıyorsun sen burada? Ne dolaşıyorsun? İşin başına dön diyorum. Bir daha kızıma yaklaşırsan seni öldürürüm. Hanımefendi o, o kadın. Ya. Baba ne olur yapma.
Korkma anne, korkma. Bismillah.
Seni seviyorum.
Esaret yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.